Arkadaşlar yine bir Minecraft videosuyla geldim. 3. bölüm çekeceğim arkadaşlar. 2. bölümü de 1. bölümü de çok sevmişsiniz. Arkadaşlar başlamadan önce şunu demek istiyorum. 22 saat önce attım. 9 görüntülenme gelmiş ve 7 beğeni gelmiş 9 görüntülenmede. 22 saatte. Bu benim için güzel bir şey, Minecraft 1. bölümü. Ki ikinci bölümün de yorumlarını gösteriyorum şimdi size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. En baştan yapacağım. Video oynat diyelim. Bakın 17 Ağustos'ta atmışım. 6 görüntülenme gelmiş. 6 beğeni. Yani izleyen herkes beğenmiş. İkinci bölümü ama. Birinci bölümü daha demin göstermiştim. Sonra birisi güzel bence seri demiş. Abi ikinci bölüm gelsin. Abi seriye devam et bence. Devam et seri oyunu. Yani o endeki ejderi öldürene kadar devam et demiş. Biri de. Böyle herkes sevmiş yani. Sonra hatta ben beğenmediğim halde 6 beğeni almış. Ben de sonra beğendim gittim. Şimdi Minecraft'a gireceğiz. Dünyaya girene kadar videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kesiyorum yani. Evet arkadaşlar, dünyaya giriyor. Diğer bölüm niye kısa oldu diye söylerseniz arkadaşlar. Şarjı yetmedi arkadaşlar. Şarjı bitiyordu. O yüzden de videoyu bitirmek zorunda kaldım. Ama bu bölümü emin olun çok uzun olacak. 15 dakika, 20 dakika falan filan olacak. O yüzden o diğerinin kısalığını bu videonun uzunluğuyla alırsınız. Hadi video geçelim. Hiç lafı uzatmam, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi haydi bitleniyor. Gece galiba. Aynen aynen. Ben en son buradaydım. Bekle bir beni öldürsün de eve gideyim. Oha zombilere bak. Havuzu. <laughs> Şu kumları toplayacağım arkadaşlar. Cam yapacağım evime. Beni öldürsünler bir yandan da. Hadi öldürün. Benim evimin orada da kum vardı galiba. Lan bir dur, kum alayım da öyle öldür. Ha. Heh, tamam. Tamam, evimize geldik. Anlayalım. Bakalım bir dakika arkadaşlar, şu tavanı ben şey yapmıştım. Bakalım işe yarayacak mı? Yani doğru yapabilmiş miyim? Heh, tamam, artık duvarın içine sıkışmıyorum. Bak normalde burası duvardı ve burada sıkışıyordum, ölüyordum. Yani her uyandığımda ölüyordum. O da kötü oluyordu. Şimdi bu bölümde arkadaşlar evimize cam yapacağız. Oh, git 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 git. Evimin kapısını kapatalım.
Tamam, biz gidelim kum toplayak. Arkamızda kum. Aman kılıcım var, gideyim de öldüreyim şunu, gel. Arkadaşlar bildirim sesini rahatsız olursanız çok özür dilerim. Oho, çukura bak, ilk saniyede patladı. Şu iskelet adam sana şey gölgede durma. Tamam, bunları toplayayım ben. Şurada ev balkonu gibi bir yer yapacağım. Odunumuz var mı? Odunumuz var mı diye hemen bakalım. Odunumuz o bayağı fazlasıyla var. Güzel. Bir de bir tane kendimize taş kürek yapalım. Bundan fırına girelim. Taş kürek. İki tane yaptım. Tam bu evin önünü kırıp odun koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi buraya çit koyacağım. Balkon tarzı bir şey yapacağım. Çit hemen yapalım. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Şu iskeletler de bırakmadı yapıyor. Sonra gittim öldürdüm bir tanesini, yeni bir tane geldi. Burayı yanlış yapmışım, hemen kıralım. Tamam. Şimdi buranın neresine çit kapı koysak? Bence diğer tarafa koyalım çünkü burası su tarafı ya. Kötü oluyor. Hı, tamam buraya. Şuraya iki çit kapısı koyalım. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Güzel böyle çit kapısı yapalım hemen. Odun alıp. Odun aldık. Çit iki tane yaptık arkadaşlar. İki tane yeterli diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada havalar çok sıcak. Neden? Çok sıcak. Tamam ya, güzel oldu bence. Tamam. Arkadaşlar şimdi yani maden gibi bir yere gideceğim. Şimdi kömür gerekiyor. Hemen meşale koyacağım. Tamam. Ha, şurayı da kazacağım. Şurası kötü gözüküyor. Zaten üstte adım vardır büyük ihtimalle. Tamam. Yaptık. Dışarısı da güzel oldu. Şimdi gidelim şey yapalım. Yemek toplamamız.
Gel. Yine öldürdük. Şimdi tavuk pişirsem mi diye düşünüyorum da. Yok ya, boşver. Aynen. İnek çok doyuruyor arkadaşlar. Biftek ya çok doyuruyor. Şu ormanın şey. Ha, biz kum toplayıp cam yapacaktık şimdi bu kum az önce. Bekle, taş küremiz vardı. Hemen kazalım. Tam burası. Oğlum kumda ağaç nasıl çıkmış lan? Hemen toplayalım. Arkadaşlar yorumlarda hiç görmedim evi büyüt, evi büyüt, evi ne bileyim balkonu falan yap diye. Hep ikinci seri istemişsiniz. Arkadaşlar hep yani ikinci seri diyorum, pardon, üçüncü bölümü. Üçüncü bölümü zaten çekeceğim. Ama üçüncü bölümde ne yapayım? Yani sizin isteğinize göre ben de bir şeyler yapacağım. O yüzden yani üçüncü bölüm zaten devam edeceğim. Söylememize gerek yok. Ne yapacağımı söylerseniz ben de sizin istekleriniz üzere istediğiniz şeyleri yapacağım. Ha, şu konuda da toplayalım. Tam bayağı topladık ya. Bu kadar yeter. Artar hatta. Üst kat yaparsam bile yeter. Şimdi aşağı yani buralara doğru gidelim. Böyle bunu toplamışız ki birinci bölümde. Üçüncü bölüm hala odunlar var. Şurada bir köy bulsak çok güzel olacak ama ya. Şuraya doğru ilerleyelim. Arkadaşlar böyle bir yer buldum, girdim hemen. Şuradan girdim. Ama değişik değişik bloklar kırılmış. Bakın şurada da kırılmış. Sonra şurada da kırılmış. Şimdi onu bilmiyorum. Creeper patlasa diyeceğim. Ben buraya hiç girmedim. Nasıl patlayacak? Anlamadım. Şunları da hemen alalım. Kömür. Kazalım. Buradan da bayağı kömür çıktı ha. Hemen kazalım. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Şimdi şu ineği dolduralım. Biftek. Ama harbi ya normalde inek eti hiç doyurmuyor ama pişince biftek çok doyuruyor. Pişince biftek oluyor herhalde. Hani şuraya doğru gidelim. Arabasını kırıp kaçalım ama direkt öldürüyorlar ya. Hemen şu arkaya gidelim köy var mı diye.
Arkadaşlar yavaş yavaş da gün batıyor. Güneş gün batıyor nasıl bir kelime oğlum? Güneş batıyor. Şuraya doğru gidelim. İnşallah köy buluruz. Köy bulma umuduyla çıktık. Köy bulamayıp geri döneceğiz kesin. Şimdi de boş yere de özgürce kalsın. İlerleyelim. Arkadaşlar şu manzaraya bak. Minecraft manzarası. Arkadaşlar şu seslerden rahatsız olursanız çok özür dilerim. Garip garip sesler geliyor, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar zombiler falan çıkmaya başladı. Ben de çok acıktım. Koşacak halde değilim şu an. Yani koşamıyorum hızlı. Şöyle ilerleyelim yani açlıktan ölene kadar veya bir tane zombi iskelet beni gelip öldürene kadar ilerleyeceğim. Burası da dümdüz, niye köy yoksa artık. İçimden biz Nether kalıntısı bulacağız diyor da neyse. <laughs> Yani Nether kalıntısı bulursak da bu kadar uzakta bulmayak. Çok uzakta cidden. Çok uzağa gittim şu an. Çok uzakta cidden, sanki ben elimde koymuş gibi biliyorum yani. Şu an yaptığım tek şey dümdüz ilerlemek, başka hiçbir şey yapmıyorum. Şu creeper patlayacak üstüme gelip hemen. Kaç kaç kaç. <gasps> Bak taktiksel bir şey yaptılar. Neyse. Şükür öldüm. Uyuyalım. Şimdi şu yemekleri pişirelim. Bir tane biftek pişirelim. Başka yiyeceğimiz var mı? Hı. Koyun eti var. Şuradan az şey alalım. Bunu da pişirelim. Tamam. Dışarı çıkalım. Yani bu arada bence o güvenli. Bunu galiba zombiler kıramıyor. Kırsa da gelip bu kapıları da kırmaya kırmaya anladın siz, kırmaya çalışıyor. Şu üst kata balkon gibi bir yer yapacağım. Yani hani kalelerin üstü oluyor ya açık. Öyle bir yer yapacağım. Arkadaşlar merdiveni şöyle mi yapsam? Böyle mi yoksa? Ama böyle yaparsak evim zaten küçük. Evimde çok yer kaplar. Şu an çitten yapıyorlar ya. Çitten sopadan. Bundan. Yani ben burada da kıracağım.
Evet arkadaşlar, bitirdim, böyle oldu. Hemen şu yaprakları da kıracağız. Kırıl kırıl kırıl, tamam. Bu kadar yeterli herhalde. Yani yeterli olur. Şöyle yapacağım. Tamam. Böyle kale tarzı, hani kale havasını vermeye çalışacağım. Bunu nasıl yapsam ya? Böyle mi yapayım? Tamam, böyle yapayım, böyle kalsın. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Hop. Tamam, bu bölümde evimize bayağı şey ekledik. Dekorasyon yani. Evimizi bu bölümde bayağı değiştirdik arkadaşlar. Tamam. Tamam, güzel oldu ya, bence idare eder. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazmanızı bekliyorum bunu. Mod yükleyeyim mi? Yani böyle hamburger modu yükleyebilirim. Araba modu. Ama araba modu yüklemem ya. Aynen, hayatta kalmada araba çok gereksiz ve çok boş olur. Yani ne yükleyeyim mod olarak yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bitti burası da arkadaşlar, üst kat. Bu bölümde evimize balkon yaptık dışarıda. Yani balkon gibi bir yer yaptık böyle. Ama burası bence güzel oldu ya. Ben burayı çok sevdim. Burayı yaptık. Evimize üst kat yaptık. Hatta ilk bölümde de diyordum, ikinci bölümde mi, ilk bölümde mi? Evimin ikinci katını belki yapmam. Direkt şey yaparım. İsmi neydi? Yani bunun gibi kale tarzı bir şey yaparım. Ama aklıma şimdi bir şey daha geliyor benim. Onu yapayım ya. Aynen. Aslında boş ver, yapmayayım. Burayı bir kat daha yapıp. Aynen, bu ev benim ihtiyacımı görüyor şu an, küçük. Üst kat. Şu an çok şeyde kaldım ya. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum, üst kat yapayım mı yapmayayım mı? Çok arada kaldım. Hemen şu aldığımız kumları da cama çevirelim. Şu yemeğimizi alıp kum koyup pişirelim. Pasta yapsak mı? Aynen, pasta pasta pasta. Hem biraz normal yemeklerden daha zor yapıldığı için. Belki yaparız, bilmiyorum ilerleyen bölümlerde.
Arkadaşlar bu ne şöyle hiç şey yapmadım ama okçuluk masasını. Kamp ateşi yapsam mı ya? Yemek pişirmek için kullanırım. Diğerleri de maden eritmek için kullanırım. Zaten yapımı da kolay. Ben bunu yaparım arkadaşlar. Aynen. Hatta şimdi yapayım direkt. Şuradan bir kömür alıp yapalım. Bir de odun gerekiyormuş. Aa, bir tane odun yetmiyor ya. Gidin bir tane odun alayım. Tamam. Gideyim hemen yapayım. Arkadaşlar buraya da evimin bahçesi gibi bir yer yapacağım. İlerleyen bölümde. Kamp ateşini de oraya koyalım. Hemen yapalım. Galiba böyle yapılıyordu. Aynen yaptık. Bu elimizde kalsın. İlerleyen bölümlerde yapacağız. Hem çit yapalım o dediğimi yani ilerleyen bölümlerde yapacağım için. Ama ne odun topladıysak 4. 5. bölüme kadar ilerler. Ay, yani şey olur. Kalır. Tamam, bu kadar yeter, 29 tane çit. Bir de bize odun gerekiyor. Odunumuz var mı? Var maşallah. Şunu da alalım, tam ilerleyen bölümlerde şu 3 eşyayla kamp ateşi, huş ağacından kalaslar, bir de huş ağacı çitinden ilerleyen bölümlerde çok şeyler yapacağız. Bu bölüm cidden uzun oldu. Dediğim gibi 20 dakika 15 dakika arası bir şey olur dedim. Ve 17 dakikadayız şu an. 17 dakikadayız. Şuraya kırıp cam koymayı düşünüyorum. Buraya. Ama şu altıda onu yapmam gerekiyor. Tamam yaparız yani 2-3 odundan bir şey olacak değil maşallah. Odun, yani fazla odun aldığımız için bitmiyor. Şuraya kadar götüreyim. Tamam, buraya da odun koyalım. Şuraya cam koyalım. Aynısını şuraya da yapınca zaten bu bölüm birçok bu bölüm bunu YouTube yüklemek bu arada 3 GB falan sürüyor. O geçen birinci bölümü yüklemek 2 GB sürdü. Yani sizin için kaç GB harcıyorum arkadaşlar. Yemeğe saygı. Hemen şurayı orada kıralım. Merdiven de arkasını kırarız değil mi? Aynen.
Cama merdiven koyuluyordu değil mi? Sanki cama merdiven koyulmuyor diye aklıma bir şey geldi birden. Koyuluyordur ya, aynen. Alakası yok da. Olabilir, bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu an. Sanki benim başıma öyle bir şey gelmişti de. Bakayım şuraya cam koyayım. Koyul. Ay cidden koyulmuyormuş. Doğru hatırlıyormuşum. Tamam, şuraya hemen odun koyalım. Allah dışarıda kaldı. Hemen şu cam olayını durduralım. Çünkü camlar yetti. Tam bu kadar yeterli. Bak yanlışlıkla cam koydum. Tamam arkadaşlar, bu kadar. 36 tane de camımız arttı. Şu odunları kırıp belki cam da koyabilirim. Bilmiyorum. Bu bölüm bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.